Selam millet, ben Musan. Bugün sizlerle beraber L B S G Haritası'nın e, bilmem kaçıncı bölümündeyiz tam olarak bilmiyorum. E, yanımda da Efe var.
Merhaba. Senin canın bu kadar görüyorum ben. Bir ara azıcık canın gitmiş.
Nereden biliyorsun? Cin misin sen? Vurma bana.
Burada yazıyor canın.
Oğlum bu yeni map değil ki, bu eski map.
Ne eskisi?
E bak benim chest'ime bir. Düzen falan yok.
Ben yaptım.
Annen. Abi ben yapacağım. Zorlu kapat Efe, uzun olsun. Arkadaşlar bir, bir el atacağız ya. Bütün itemları yere at.
Abi.
Chest'i kır, chest'i.
Abi sen neden böyle bir?
Hani ne oldu?
Ama sen çabuk öldürürsün oğlum.
Oğlum işte zorlu oydan açacağız. Ay kapatacağız.
Şimdi canın yüzde yüz.
Evet. İşte zorluğumuz açık olsun. Ben seni keseceğim zaten.
Ben senin canını görebiliyorum ama.
Ne yapak?
Bak.
Önemli olan can görmek değil bana göre. Benim benim için önemli olan...
Görmem
E, itemlarımı aldı. Bok.
aldım.
Bok tuzağı aktif. Bok tuzağı denemede. Ya ananı... O ben kocam koydum, kır.
Kakarabiki.
Hadi hadi P P'ye başlayalım. Zaten sadece bir el atacağız. Bir şey olmaz.
Hok.
Vurursan ananı sikerim.
<laughs>
Ananı gel lan oğlum, gel gel gel.
Vurmadım oğlum.
Vurdun lan.
Ya vurmadım.
Tamam gitti. Hadi bir, iki, go. Kılıçla direkt kovalayalım. Şu adamı bir. Aman abi öleceksin. Yurt dışı hava yollarında görüşürüz. Aman. E ben Reyhan Hoca'ya ne dedim biliyor musun? YouTube'a girdi. Bize şarkı dinletecekti İngilizce. Ben dedim hocam kanalıma abone olur musunuz dedim.
Ben de hocaya dedim ki hocam pantolonunuz çok güzel kokuyor.
E. <laughs> Oğlum mısın?
Vallahi bak.
Eee arkadaşlar.
Ama çok güzel kokuyor.
Bugün sizlerle B S hangi L B S G Height List oynuyoruz arkadaşlar.
Çok.
Ananı sikeyim, yandım. Ay ki yağmur yağıyor. Sen yağmur sevmez. Aman. Ölürsem bir şey olmaz. Ölmedi lan.
Ölmedi.
Bala bak.
Oğlum zıpladım ha.
Hadi Efe çabuk gel.
Abi ne oldu biliyor musun?
Çabuk gel, videom izliyor. Atamıyorum video.
Abi şuradan.
Çabuk ya gel diyorum, çocuk diyor ki şuradan diyor ya. Geliyor mu? Gelmezsen ben seni zaten gelene kadar öldürürüm okla. Benim için problem yok.
Geliyorum.
Çıktığın zaman da ok atarım kafana. Benim için önemli değil oğlum. Şimdiye gelmiştin sen buraya. Ben ok atabilirim artık.
Ben her yerden sağdan soldan koyacağım şimdi sana.
Ulan üstüme ok geliyor. Ya abi neye vuruyorsun?
Sen buraya gelirdin şimdiye kadar. Ben kılıçla geleceğim oğlum artık yeter ya. Video boşu boşuna uzuyor. Sırf senin salaklıkların yüzünden. Aman abi öleceksin. Yurt dışı hava yollarında görüşürüz. Aman aman abi öleceksin. Yurt dışı hava yollarında görüşürüz.
Canım çok az.
Evet benim canım şu anda çok az. Aman abi. Aman abi gebereceksin. Aman abi.
Canım çoğalıyor.
Topuğum çoğalması lazım. Aman abi aman abi. Aman abi öleceksin oğlum. Öleceksin.
Bana ne yine?
Ben ölümsüzüm.
Yine.
Ben videomu bitireceğim, on dört dakika oldu.
Ol işte ya.
Tekrar çekeriz, tekrar çekeriz. Evet arkadaşlar bugün bu kadardı. Like'larımı atmayı unutmayın. Abone olmayı seviyorum. Hoşçakalın.
Dur sana bir ok atayım bana.
Görüşürüz ve bay bay.
Evet arkadaşlar bugün bu arada like atmayı unutmayın. Onu unutmayın. Size hoşçakalın.